Sizden soracağız. Şimdi toparlanıyoruz, birleşiyoruz, ayağa kalkıyoruz ve gelip hesap soracağız. Bizi kendi içimizde kırka böldünüz. Onun için de Filistin'i işgal ettiniz. Şu Arap şeyhlerinin, şu Arap krallarının o tasmalı köpek gibi o yana bu yana çektiğiniz, onların da defterlerini düreceğiz. Bugün elhamdülillah bu topraklardan yeni bir diriliş gerçekleşiyor. Ve bugün Birleşik Arap Emirlikleri'nin halkı, Bahreyn'in halkı, Suudi Arabistan'ın halkı, Ürdün'ün, Lübnan'ın, Yemen'in, Mısır'ın halkı, hepsi payitahttan gelecek olan o kurtarıcı gözüyle baktıkları Türk'ü bekliyorlar onlar. Bizi bekliyorlar. Müslüman Türk'ü bekliyorlar. Her ne kadar kralları birilerine tasmalı köpeklik de yapsa onlar bizi bekliyorlar ve geleceğiz. Afrin'e nasıl geldiysek, Cinderes'e nasıl geldiysek, Doğu Akdeniz'e nasıl geldiysek, Libya'ya, Trablusgarp'a nasıl geldiysek Yemen'e de geleceğiz. Ürdün'e de geleceğiz. Efendime söyleyeyim Somali'ye, Çad'a, Nijer'e de geleceğiz. Filipinlere geleceğiz ve Harem-i Şerif'e geleceğiz. Mısır'a da geleceğiz.